Pull up in the H one with my day ones. Now's the time to say something if you wanna say something. Swing 'em on them, make their face long.
Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Evet. Bakalım on bin U C ile bu işi çözebileceğiz mi baba? Baba on bin U C'yi çözebileceğiz mi baba?
Sen Poseidon'u çıkarmış adamsın abi.
Pose- Poseidon'u çözmüş adamız diyorsun. İlk zırhı da herhalde çözeriz.
Aynen.
Tamam hadi bakalım. İnşallah Allah'ın izniyle. Ay çok heyecanlandım. Şimdi parçacıklarıyla açıyoruz. İlk başta.
İzleseydik, videosunu izleseydik abi.
Poseidon'dan arkada var valla.
Videosu mu? Ya boş yer, herkes videosunu izlemiş oğlum ya.
Evet, üstte var.
Neco nerede? Neco! Hüseyin Baba. Sen, sen biliyorsun.
Buradayım ben.
Buradayım.
Sen şanslısın. Ne yapıyoruz?
Buradayım.
Bodos, bodoslama giriyor muyuz abi şimdi?
Önce şu biletleri bir kullanak bakayım.
Bir kullanalım. Seriden mi?
Bodoslama giriyoruz. O zaman güzel.
Hadi. Seri seri
Bu ne oğlum?
Yani hemen tertemiz şuradan gelse ya.
atak abi.
Mis hemen. Aha geliyor. Yok, diğeri ortada diğer sonunda.
Bunu nasıl geçeceğiz oğlum? Biz bununla mı uğraşacağız?
Geç tuşu var sağda.
Baya sağ
Sağda sağ.
Sağda geç var bak.
altta geç var. Ama bu kez. Abi
Animasyonu geç mi
Hı?
bence
diyeceğiz? Şu animasyonu geç mi diyor?
evet.
Aynen.
Aynen. Aynen.
Ya haydi.
Ya Allah.
Ya hak. Aha. Hüseyin sendekinin aynısı oluyor ha.
Güzel.
<laughs> Aynen.
Aynen. Hadi bakalım.
O değil de o.
Ya hak.
Şu, abi e, bunları bunları bitirdikten sonraki gelişimini bir izlemeyelim mi?
Şimdi onu da izleriz de.
Yani neler gelecek diye.
Şimdi altmış basacağım buraya kardeş.
Ne yapayım Hüseyin? Onlu, on, onlu basayım mı? Kardeş bir onlu basayım mı? Ne diyor?
Bas lan hadi girişi onlu yapak bak.
Ver bakalım oğlum. Çerçeve geldi. Dansı geldi.
Çok iyi.
Oo,
İyi mi?
Dansı da geldi.
güzel güzel.
Evet tamam.
Çok iyi bence.
Ne yapayım şimdi? Onlu mu?
Şimdi abi tekli.
Tekli mi? İki tane açalım.
Tekli abi tekli.
Neye geçelim?
Tekli. Bir tane tekli geldi. Oo iki tane. Oo iyi. Ne diyor?
Sana geldi.
Güzel.
Güzel.
Devam devam.
Tek mi iki mi?
Devam. Bir tek daha. Bir tek daha.
Bir tek daha. Güzel. Bir tek daha gelsin mi?
Çok iyi.
Yes.
Gelsin.
Parçacık. Ne yapıyoruz? Burayı bu arada Poseidon'da şöyleydi. Şu işaret yandı mı çıkma olasılığı artıyor.
Hı.
Yani biz onu tekliyle bir tur daha devam ettireceğiz.
Be,
Bir tur
be, beşli
Evet.
daha.
abi her beşincide. Her beşincide.
Aynen. Tamam. Şimdi bir onlu vuruyoruz.
Abi. Yandı.
Ya hak!
Bir onlu vuralım burada aynen. Hadi ya Allah.
Güzel.
Güzel.
Oo.
Çok iyi.
Diğer bu
Bu, ben de bir
Diğer dansı geldi.
ne lan?
esnafa gitti.
Diğer dans da mı geldi?
Aynen.
Diğer dans da geldi.
Diğer dans mis.
Aynen.
Mis. Tamam. Bir onlu daha vuruyorum Hüseyin. Arkadaşlar buna like, bu like'lar için gelsin değil mi?
Vur abi.
Atacağımız YouTube kanalımıza atacağımız like'lar için gelsin. Canlı yayındayız bu arada. İzleyenlere de çok teşekkür ediyorum. Ver bir onlu daha. Aha! Bu ne lan?
Kafası mı geldi?
Aa, şey
Oo.
Oo!
süsleme.
Keçi süslemesi.
Çanta süslemesi güzel.
Oo, güzel güzel.
Çanta süslemesi de geldi.
Kafasını geldi böyle.
yirmi dört
Ne yapıyoruz?
Ha, ge- o, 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 o zırh, o zırh ufaktan geliyor.
parçacığa döndü.
Geliyor o zırh.
Tekli tekli devam edelim. A- Onlu da yanıyor.
Tekli mi?
Aslında yanıyor da tekli devam edelim. Bence tekli devam edelim.
Tamam.
Abi yandığında zaten bir tanesi için ge- geliyor.
Onlu onlu.
Şu teklilerde kırmızı çıkardığımızda onlu basmamız gerekiyordu herhalde, yanlış hatırlamıyorsam.
Bir tanesi makine için geliyor.
Tamam, bir daha. Tamam. Bir onlu daha. Hadi ya hak.
Hadi ya Allah.
Allah belanı. Ah!
Yine hareket dans bir şey çıktı.
Dönüştürüyor. Güzel dönüştürüyor.
Bir onlu daha.
Çıkacak abi çıkacak. Bir onlu da at ya. Hadi bak.
Bir onlu daha.
Çerçevesi çıktı. Çıkmıştı zaten.
Abi. Olmadı.
Abi tek tek.
Tek.
Şu elbiselerini falan çıkar bir de ondan sonra dene.
Poseidon'u giy abi, Poseidon.
Bir elini buzu al abi.
Poseidon'u mu giyeyim?
Bir elini buzu olarak açsana abi.
Hı, abi bir
Haber
He?
eline,
Poseidon'u.
Buz al bir elini.
bir eline buz al abi.
Oğuzhan eli buzu getir oğlum aşağıdan.
<laughs>
Tamam. Onlu mu basayım?
Bence e, kıyafeti falan değiştirdin mi be?
Aha! Bu ne lan?
Çantası.
Çantası.
Çok iyi.
İyi.
O.
Aa
Elbiseyi falan
Çantası
güzel.
değiştirelim abi.
geldi.
Poseidon'u giymem lazım.
Hepsi geliyor.
Poseidon.
Hepsi geliyor.
Aynen.
Sırayla hepsi geldi.
Poseidon'u giymem lazım, anladın mı?
Paraşütü de çıktı bu arada.
Aynen Poseidon Poseidon.
Galiba değil mi?
Ah!
Erkek ya.
Erkek. Kafalığı çıkar. Tamam.
Hepsi geliyor tıkır tıkır, o set buraya geliyor.
Evet.
Abi Hüseyin abinin taktiği bittikten sonra bir benim taktiğimi dener misin?
Ne yapayım? Hüseyin ne yapayım? Tamam sen söyle. Ne yapalım?
Meco'dan devam edek. Meco'dan devam edek.
Abi üç tane tekli bir tane onlu.
üç tekli bir.
üç bir üç bir üç bir. Bir onlu.
Tamam. Paraşüt varmış zaten. iki üç
Bende mi sıkıntı var bilmiyorum. Ben bir ufak donuyor bende.
bir on. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim.
Aynen öyle.
Gene çanta geldi ya.
İnşallah çıkar ya.
İnşallah.
Çantanın parçası ne?
yetmiş beş.
yetmiş beş.
yetmiş beş güzel.
Yo güzel o zaman.
Bir, iki tane tekli atacağım şimdi. Bir, iki, sonra bir onlu. Tamam. Ya hak. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi oğlum. Bu ne lan? Ejderha Paladin başlığı.
Gelecek.
İnşallah.
Aa güzel. Kafası şey bu diğer yan setlerin kafası.
Oo.
Yan setlerin kafası.
Tamam. Bir onu daha.
Destansı geldi.
Destansı mis. Abi diğer setlere hiç bakmadık.
Gelmedi baba. He.
Bir incele istersen. Diğer setlere hiç bakmadık.
O sağ tarafına tıklasan abi şeyin. Ee, bak
Ya sen hiç incelemedin mi diğer setleri? Orada random atıyor.
Abi.
Şimdi bunların hepsi farklı.
Ee, orada zırh.
Ödüller. Ha, bu da aldığımız ödüller.
Aynen. Hepsinin orada içeriklerini incele. Diğer- Yan setler. Yan setleri incele.
Bunlar yan setler de çok iyiymiş ya.
E, Üstte en, en üstte. Aynen. Yan set. Açıkçası ben yan setlerin hiçbirini beğenmedim. Ama set, orijinal set en iyi set benim için.
Bu güzel. Ben bunu beğendim. Orijinal set süper. Neyse tamam, devam ediyoruz.
Birazdan devam, ben umutluyum.
Dört tane daha altmış atabiliriz.
Haydi.
Hadi oğlum.
Yok, bin parçanın setini tamamlamaya çalışıyorum ben.
Oo, bu ne? Kutup kaykayı. Tamam.
Bizde bir
Kaykay mı? Oo, yalnız kaykay da kılıç bir, kaykay iki yani.
Çerçeve.
Diğer setlerin hepsine vurur bunlar bence.
Son bir tane daha. Yemedi be. Bismillahirrahmanirrahim.
Olmuyor.
Allah'ım. Allah'ım yarabbim ya Resulallah.
Ben on ta on tane tekliden yanayım ben.
Set gelmedi gene.
Daha parça gelsin ya. Parça yani en azından parça gelsin de birini tamamlayalım.
Aynen, bari parça gelsin. Tekli mi bir onlu daha?
Abi ben bir on tane tekliden yanayım.
Bir on tane tekli, tamam.
on tane tek ya, yani bir, on iki.
İyi.
Bu azmış be parçası yine bunun. yirmileri falan bekliyordum. Şunlar işte fazla gelse de bine tamamlasak mis olacak da.
Bir tane onluyu animasyon geçerek mi yapalım?
Ee, abi iki üç tane yan gelsin.
olabilir.
iki üç tane. Oo güzel, yirmi dört parça geldi.
Ne yapayım? Animasyonu geçeyim mi?
Şu an, şu an beştesin. Bunun animasyonu geç. Şu beştesin şu an sesi.
Tamam, bastım. Ya hak!
Burada böyle tek kestirdiğin bir şey yok.
Allah'ım lütfen.
Abi bak o sadece ilk çevirdiğin için bir garantisi var. Ondan sonra gel yine random. Hadi ve ortada dur işte. Dur ortada mis gibi. İki parça ne be, ayıp be. Abi ses bayağı yavaş geliyor. Ha, yine orta mı değil.
Bu setten açıyor.
Oradan güzel bir kopya ver.
Tamam.
Bu yıldızlardan ne kadar lazım sonrasında? Zaten parçacıklar bayağı var da bir işe yarayacak mı?
Abi bunu bunu izlemek de ölüm ha.
E ya çok gereksiz uzun. E geçmek de değil, böyle arası bir şey de yok.
Vallahi.
Böyle geçince de çok oldu bittiye geliyor. Ben heyecan istiyorum birazcık da. Aha bak burası güzel mesela.
Oo, ana setteyiz. Hadi oğlum.
Hadi gel.
Onu ver.
Ana set hadi orta. Oradan kaç parça geliyor?
Ha, paraşüt.
Geçince hepsini mi geçiyor, sadece bunu mu geçiyor?
Paraşüt.
Aa yine ana set. Geliyor mu ana set? Hadi gel set.
Hadi oğlum.
Gel.
Hadi, hadi be.
Hadi. Hadi. Hadi.
Allah kahretsin. Bunda ha.
Hadi şimdi yine set.
Bunda garantide geliyor şimdi.
Sonu üçte. Lan işte gece bir çıkar, iki çıkar, üç çıkar, hadi üç. Hadi gel.
Ananı.
Abi iki ne ya? Kaçtır iki geliyor. Kapat kapat abi, kapat kapat ya geç. <laughs> Peki bu ne? Oyun mahvetmiş.
Çerçeve geldi. Çerçeveyi çevirecek.
Abi o çerçeve, çerçeveyi çevirecek, paraşütü çevirecek de oradan kaç geliyor? otuz kırk tane gelecek toplam. Bize kaç lazımdı? dört yüz lazımdı. Şu an yüz elli falan anca oldu. E, inatla o sarıdan geliyor. Sarı gelmesin. Diğer parçadan lazım bize. Sarı da sonra lazım da. Abi inat set hep dönüyor he.
Abi ilk önce set lazım, set. Set olmadan olmaz.
Abi işte onun için bin parça lazım. Sarı set sarı değil. Diğer, diğer paradan lazım. Sarıdan değil.
Evet, set, para, set lazım bize ilk önce.
Yıldız tozu değil.
Hala yıldız geliyor ya. Sarıdan geliyor. Bir otuz üç. Çok az parça geliyor mavi parça.
Ne yapmış?
Kaç parça oldu şu an?
sekiz
sekiz
sekiz yüz.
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 Bir onlu daha basayım mı Hüseyin?
sekiz yüz.
Onlu, onlu devam. Onlu devam bence.
Onlu devam. Hadi oğlum, Allah'ım yarabbim ya Resulallah.
Hayır. Ben, ben, ben,
Geç
Lütfen ya.
bende şans yok.
de ama geç de.
Ben, bende şans yok. Uf, yirmi otuz.
Hiçbir şey çıkmadı lan. Bu ne?
Bu ne la?
Bomboş.
Baya kötü. Hepsi bir iki.
Bomboş.
Şu an beş bin altı yüz mü var?
İle başlıyorum hemen şöyle.
Ben duyamadım.
Oo.
Aha.
Oh.
Valla çok iyi.
Güzel. Bu da lazım.
Çok güzel. Bugün tamam.
Ha.
Bugün bu oo bugün bugün bu iş tamam.
Hadi gel. Diğeri, diğeri çok kötü.
Bismillahirrahmanirrahim. Ver oğlum.
Bakalım.
Aa, ananı avradını. Ananı avradını. Tekte.
Abi yayında ben varım ha şimdi.
Verdi lan.
Öyle bir şey değilsiniz de yayında ben varım. Şu an ben izliyorum yani.
Herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Beğenip like atarsanız çok çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın diyorum. Çok çok.
I'll be your anything if you'll be the one to take me home. 'Cause right now everything makes me wanna leave this place and roam. Make me feel alive. Take my